Neden iPad Air 4 aldım? 2013 model MacBook Air'in beni uzun zamandır çok güzel idare etse de son birkaç aydır yavaşlamaya başladı. Ben de dolayısıyla yeni bir bilgisayar bakmaya başladım. Yeni M1 MacBook Air'ler her ne kadar çok güzel gözükse de her bilgisayar bakmaya gittiğimde ya da incelemeleri izlediğimde gözüm hep iPad'lere kayıyordu. İş yerinde zaten şirketin verdiği bilgisayarı kullandığım için yeni bilgisayarım sadece kişisel bilgisayarım olacaktı ve kişisel bilgisayar dediğiniz şey genelde sadece internette gezindiğiniz veya içerik tükettiğiniz bir şey. Bundan dolayı ben de neden bilgisayar yerine iPad almıyorum diye düşünmeye başladım. iPad'ler her ne kadar çok gelişmiş olsa da hala birçok eksiklikleri var. Fakat kullanması çok eğlenceli bir ürün olduğu için bu eksikliklerin çok da gözüme batmayacağını düşündüm. iPad almaya karar verdikten sonra sıra iPad seçimine geldi. Eski jenerasyon bir iPad almayacağım için önümde 3 seçenek vardı. iPad 8. nesil, ipad Air 4 ve iPad Pro. Bu 3 iPad'in yapabilecekleri birbirine çok yakın olduğu için seçim yapmak tahminimden biraz daha zor oldu açıkçası. İlk olarak iPad 8. nesil alıp konuyu tamamen kapatmayı düşündüm. Çünkü iPad 8 burada 569 dolara satılıyor ve bu bir haftalık asgari ücretten bile daha düşük. Yani bütçemi hiç etkilemeyecekti. Fakat hem eski tarz dizaynla gelmesi ve de Lightning port olması kendisini elemem için yeterli sebeplerdi. USB-C portla gelen Air ve Pro modelleri harici hard disk, monitör ve diğer aksesuarları daha kolay kullanmama izin vereceklerdi. Bu nedenle önümde sadece Air ve Pro modelleri kaldı. 12.9 inçlik Pro modeli benim için çok büyük olduğu için onu da hemen listeden eledim ve iPad Pro 11 inç ve iPad Air 4 arasında kaldım. iPad Pro'nun belli başlı artıları 4 hoparlör, iPad Air'de 2 adet var. 120 Hz ekran yenileme hızı, iPad Air'de bu 60 Hz ve 6 GB RAM bulundurması ki iPad Air 4 GB RAM ile geliyor. İçerik tüketirken çoğunlukla AirPods kullandığım için hoparlör sayısına pek takılmadım. İyi ki de takılmamışım çünkü üzerindeki iki hoparlör kulaklık kullanmadığım zamanlarda benim için gayet yeterli sonuç verdi. RAM konusuna gelirsek videonun başında da belirttiğim gibi bütün iPad'lerin yapabilecekleri şeyler birbirine çok yakın olduğu için iPad 8'deki 3 GB RAM ile bile bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Video render alırken 20-30 saniye daha fazla beklemek benim için aradaki fiyat farkına değecek bir sorun oluşturmuyor. iPad Pro'nun üçüncü ve bana göre en büyük avantajı 120 Hz ProMotion Display dedikleri ekranı Air ile Pro arasında seçim yapmamı çok zorlaştırdı. Her ne kadar bazı insanlar 120 Hz display'in normal kullanıcı tarafından çok da fark edilmeyeceğini düşünse de ben bu farkı çok net bir şekilde görebiliyorum ve açıkçası 120 Hz display gözüme çok daha fazla hitap ediyor. Fakat sadece bu özelliğin %50 fiyat farkına değeceğini düşünmediğim için iPad Air 4'te karar kıldım. iPad Air 4 iki farklı depolama seçeneğiyle geliyor. 64 GB ve 256 GB.
Bana göre 2021 yılında en ideal depolama alanı olan 128 GB iPad Air'de bir seçenek olarak sunulmuyor. Telefonum 128 GB olduğu için bütün fotoğraf ve videolarımı telefonumda, arşiv olarak sakladıklarımı da harici hard diskte tutuyorum. iPad Air'de USB-C port olduğu için harici hard disk bağlamak çok kolay. Bu nedenle çok fazla depolama alanına ihtiyaç duyacağımı düşünmediğim için 64 GB'lık modeli tercih ettim. Eğer çok ihtiyacım olursa iCloud kullanabilirim. Yeni Zelanda'da 50 GB'lık iCloud alanı aylık 1.69 dolara satılıyor ve bu çok uygun bir fiyat. Yani 1.69 dolara marketten alacak bir şey bulmakta epey zorlanırsınız. İhtiyacım olacağını sanmıyorum ama yine de böyle bir seçeneğin olması güzel. Geriye sadece renk seçmek kaldı. MacBook'um silver, telefonum siyah olduğu için iPad'imi renkli almak istedim. 3 seçeneğim vardı. Rose Gold, yeşil ve mavi. Rose Gold'u bazı kişisel sebeplerden dolayı direkt eledim. Yeşil almayı düşünüyordum aslında çünkü eşyalarımla uyum sağlaması güzel olacaktı. Eşyalarım derken çok dolar var arkadaşlar. Hani bir elinde iPad varken bir elinden dolar çıkarınca aradaki uyum güzel olurdu. Fakat bu espri için yeşil iPad almak istemedim. Mavisi çok güzel gözüküyor. Yani içime sinerek aldım. Sadece renkli olsun diye almadım. Hakikaten içime sinerek aldım. Gökyüzü mavisi dedikleri bir mavi ve gerçekten çok güzel duruyor. Evet, henüz iPad 3 gündür kullandığım için parasına değdi mi, pişman mıyım bilmem ne gibi şeyleri söylemek için daha çok erken. Ama bir hafta sonra ya da bir ay sonra yeni bir video ile sizi güncellerim. Onun dışında siz de iPad almayı düşünüyorsanız ya da herhangi bir sorunuz varsa yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.